Merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü dersimizde de görmüş olduğumuz e, dersler kapsamında kullanmış olduğumuz bazı temel devre elemanlarını anlatacağım sizlere. Ee, bunlardan mesela örnek verecek olursak burada bir iletken kablomuzu size anlatacağım. Ee, genelde zaten bu iletken kablomuzu bütün uygulamalarımızda kullanıyoruz. Ee, kablomuz nedir? Dediğim gibi voltajı kaybetmeden akımı bir uçtan bir uca vereme özelliğine sahiptir. Bunların da yine dış taraflarında plastikle kaplıdır. Yani nedir? Bu insan sağlığına zarar vermemesi için, herhangi bir kısa devre yapmaması için etraflarını bir plastik kabloyla kaplanmaktadır. Bu iletken kablolarımızda hemen hemen bütün devre elemanlarımızda kullanmaktayız. Ee, bunun haricinde elimizde yine kullanmış olduğumuz genelde bu ders kavramlarında videolarımızda bir buzzer'ımız var. beş volt D C buzzer olarak adlandırdığımız. Bunun da yine şu şekilde e, nedir mesela buzzer'ımızın özelliği? Genelde bize bir bip diye sinyal verip e, bir sinyali gözümüzden ziyade kulağımızla duymamız için, duymamız için işe yarayan bir alet, e, devre elemanı. Bunun da yine buzzer'ın iki kısmı var. E, hem eksi ayağı hem de aynı zamanda bir artı ayağı var. Buzzer'ın üzerinde zaten belirtildiği gibi eksik olan kısmı eksi ayağı, uzun olan kısmı artı ayağıdır. Eksi kısmını genelde G N'de eksi kısma bağlıyoruz. Artı ayağını da genelde beşe bağlıyoruz. Bunu beşe bağladığımız zaman bip diye bize bir sinyal verip bunu bir sinyali kulağımıza duymamıza yarıyor. Onun haricinde e, elimizde yine bu devre elemanlarından kullanmış olduğumuz e, bir adet ledimiz var. E, biz genelde bunlara mercimek led diyoruz. Bu da yine e, aynı şekilde ledlerimizin çalışma sistemi genelde iki veya üç voltla çalışmaktadır. Biz e, bunları Arduino ve diğer voltajlardan beş verdiğimiz için bu ledlerimizin daha sağlıklı çalışması ve daha uzun ömürlü olmasını istiyorsak eğer bunlara bir direnç veriyoruz ki dirençle tekrardan bu gelen akımı iki üç volta düşürüyoruz. Bunda da yine aynı şekilde e, bir iki tane ayağımız var. Dikkat ettiğimiz zaman bunun eksik olan yani kısa olan ayağı eksi, artı olan ayağı da daha uzun olmaktadır. Artı ve eksi verdiğimiz zaman yine bu şekilde de ledimizin yanıp çalıştığını görmekteyiz. Bunlar haricinde elimizde yine bu devre elemanlarında kullanmış olduğumuz direncimiz var. Şu şekilde yine ekrana doğru göstermek istiyorum. Ee, direncimizin de üzerlerinde yine belli renkli renk kodları var. İşte nedir? Turuncu, yeşil, kahverengi, sarı. Bunların da belli açılımları var. Mesela atıyorum sokakta sayamam gibi. Burada mesela nedir? Siyah, kahverengi, kırmızı, yeşil, mavi. Bunların hepsinin bir renk kodları var. Tabii bunlar çok küçük olduğunu üzerine yazamadığımız için bu renk kodlarını bilmemiz lazım ki voltajını ölçerken bunları çarparak yüzde beş, yüzde on değerlerini vererek aşağı yukarı ortalamasını buluyoruz. Ee, bunun haricinde de yine bu devre elemanlarında kullanmış olduğumuz anahtar bir butonumuz var. Bu anahtar butonumuzda kullanırken iki uçlarında iletkenlik var. Bunlara genelde Bastığımız zaman bir veya sıfır olarak geçmektedir. bire bastığımız zaman e, içindeki iletkenler birbirine temas edip sinyal gönderip çalışmamızı sağlamaktadır. Sıfıra bastığımız zaman da iletkenler birbirine değmediğinden, temas halinde olmadığından çalışmamaktadır buton anahtarımız. Bunun haricinde yine bu derslerde kullanmış olduğumuz elimizde ikili beş volt bir rölemiz var. Genelde bu rölemizde e, Arduino programından ve herhangi bir yerden beş volt bir sinyal gönderip bu sinyali daha büyük akımlara çevirmeye yarıyor. Mesela iki yüz yirmi volta kadar büyük yüksek akımlara çeviriyoruz mesela. E, bunun da genelde çalışma prensipleri e, bir gönderdiğimiz zaman çalışmıyor, sıfır gönderdiğimiz zaman çalışıyor. Dediğim gibi daha düşük enerjileri mesela anahtarlaşmaktan ziyade buna sinyal gönderip kullanabiliyoruz. Bunun haricinde de yine bu derslerde bir kondaktör kullanıyoruz. Kondaktörleri daha eğer büyük akımlara geçiş sağlayacaksak, bunun haricinde iki yüz yirmi volt üzerine kadar uçlarına kondaktör bağları kullanıyoruz. Genelde bu ders kavramlarında bunları kullanacağız. Bunları anlattım. Ee, teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.